Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlere en iyi şekilde Bakan Tekin'in de adil ve e, iyi bir adaletli şekilde branş dağılımı yapacağız demesinin üzerine biz de sizlere tahmini olarak bir branş dağılımı hazırladık. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi bu branş dağılımı dediğimiz gibi öğretmenlere e, yani ortalama otuz beş kırk bin civarında bu arada, onu da söyleyeyim. Eğer otuz beş bin kırk bin atama olursa tahminen bu sayılarda bir branş dağılımı bekliyoruz. E, ki Bakan Tekin'in de açıklamaları üzerine Bakan Tekin adil ve e, yani güzel bir şekilde öğretmenleri branşlarda herhangi bir e, öndelik tanımayacağız bir branşa. Adil bir şekilde atamayı, branş dağılımını yapacağız demişti. Ve biz de ona göre de bir sizlere bu şekilde bir branş dağılımı hazırladık. Sizler de şu anda ekranda görüyorsunuz. E, sosyal bilgilere bin bekliyoruz. Edebiyat bin yedi yüz, Türkçe'ye üç bin civarlarında bir branş dağılımı söyledik. Yani bazı arkadaşlarımız bu branş dağılımlarına iyi yapı, e, iyi diyor. Yani hocam e, diyor ki adil bir branş dağılımı olmuş, bu şekilde olması gerekiyor diyor. Bazı arkadaşlarımız tabii ki beğenmiyor. Ee, yani bu zaten tahmini olarak sizlere sunduğumuz bir branş dağılımı. İnşallah e, yani otuz beş bin kırk bin civarlarında bir branş dağılımı olur, bir atama olur ki bu şekilde de en azından e, adil en azından bir branş dağılımı olur. Yani burada branş dağılımının en önemli şeyi adil olması. Herhangi bir e, branşa çok fazla bir atama verilmemesi. O nedenle burada dediğimiz gibi adil olması çok önemli bizler için. Biz de elimizden geldiğince sizlere bu tarz tahmin videoları vesaire yayınlamaya devam edeceğiz. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Sizlerin düşüncelerini yine yorumlarda bekliyoruz. Ama branş dağılımımız bu şekildeydi. Zaten devam edecektir o. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu senenin parlayan branşlarını zaten burada da az çok görüyorsunuz. İngilizce, edebiyat, Türkçe, sınıf öğretmenliği vesaire bu senenin parlayan branşlarından olacağını yine söyleyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.